Alper Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Üçüncü ay kontrolüme geldim.
Evet.
Testlerimi yaptım, diyetisyenime uğradım. Şimdi sizdeyim.
Siz çok disiplinlisiniz zaten. Bizden habersiz hemen gelip randevuları oluşturup süper hem dediklerimize uyuyorsunuz hem takipleri yapıyorsunuz.
Evet.
Nasıl geçti bu 3 ay? Hayatınızda neler değişti? Biraz bahsedebilir misiniz?
En önemli şey uyku sorunlarım vardı benim. Uyku apnesi sorunları ameliyattan ilk haftasında çözüldü hepsi.
Hı hı. Hatta gece horladığınız için küçük kızınız var, siz de uyumak istemiyordu değil mi?
Küçük kızım benimle yatmıyordu. Aynen öyle.
O yüzden ameliyata karar verdiniz zaten.
Aynen öyle. İşte 3 ayda işte 20 kilonun üzerinde 22 kilo vermişiz. Hareket kabiliyetim arttı. Daha rahat hareket edebiliyorum.
Hı hı.
Terlemelerim azaldı.
Hı hı.
İşte göbek çevresindeki sıkıntı yağlanmam gitti.
Yağlanma gitti.
Şu anda daha rahat, daha hareketliyim.
Evet.
Hayat kalitem arttı.
Çok da enerjiksiniz. Asansöre binmiyorsunuz, merdivenle çıkıyorsunuz.
Aynen, bundan sonra asansör kullanmak yok. Arabayı daha uzağa park ediyorum. Daha yürüyeyim istiyorum.
Evet.
Çok önemli. Hayatımda her şey değişti. Bütün elbiseler değişti bir kere, onu söyleyeyim.
Değişti. Evet. Elbiseler değişti. Şimdi ilk gün eşinizin söylediği gibi horlamalar gitti.
Evet abi.
Sonrasında ödemler gitti, bacak ağrıları geçti. Rahat nefes almaya başladık. Abi birçok hastanın söylediği gibi çok daha rahat uyuyorlar, çok daha enerjik hissediyorlar. Yeniden doğduklarını söyler. Sizin için de öyle mi oluyor?
Aynen öyle oldu. Daha rahat bir uykuya sahibim artık. Gece uyanmalarım bitti.
Bu terlemeler de sizi çok rahatsız ediyordu.
İnanılmaz terlemeler oluyordu. Yani durup dururken terlemeler oluyordu. Gece terlemeler oluyordu. Onlar da bitti. Şu anda çok aktif olursam zaten normal bu terlemeler.
Değil mi? Evet.
Onun dışında bir sıkıntım yok. Dolayısıyla çok memnunum halimden.
İyi bakalım. Biz de <laughs> evet, rica ederiz.
Teşekkür ederiz yani.
Biz de size sağlıklı, mutlu bir ömür diliyoruz. Eşinizle, çocuğunuzla.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun hocam.
İnşallah gene daha güzel günlerde, kontrollerde görüşeceğiz.
İnşallah, inşallah. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.